Adaylar gibi sıkıntılar yaşamıyor ve tatlı bir meltem gibi kendisini kucaklayan rahmet esintileri altında bir hamilelik süreci geçiriyordu. Üstüne üstlük bir de kulağına fısıldanan müjdeler vardı. Bir gün şunları duydu Hazreti Amine. Şüphesiz ki sen ümmetin efendisine hamilesin. Maşallah. Ne büyük saadet, ne büyük mutluluk. Onu dünyaya getirdiğin zaman onu her türlü hasetçinin şerrinden bir olan bir olana Rabbimize istiaze ediyor ve onun korumasına bırakıyorum de ve ardından da adını da Muhammed koy. Kulağına fısıldanıyor. Amine şahit olduğu bu olaydan oldukça etkilenmişti. Evet, yetim bir çocuk dünyaya getirecekti. Ama bu yetimin ümmetin efendisi olması ne demekti? Hem Muhammed diye bir isim bilmiyordu o zaman. Bilinmiyordu. Zira o gün için Muhammed ismi bilinen bir ad değildi. Bütün Hicaz'da sadece üç kişiye verilmiş bir isimdi. Bunların üçünün babası da kral ve meliklerle birlikte bulunmuş ehli kitap insanlardı. Her biri de hanımlarının hamile oldukları dönemde vefat etmişler ve vefat etmeden önce şayet doğacak çocuk erkek olursa adını Muhammed koyması konusunda eşlerine vasiyette bulunmuşlardı. Üç, üçü de öyle aynen kendisi gibi. Zira biliyorlardı ki ahir zamanda gelecek son nebinin adı Muhammed olacaktı aleyhissalatu vesselam. Ve artık onun yıldızı doğmak üzereydi. Beşaret verilmişti. Müjde gelmişti. Karnında taşıdığı emanet onun rüyalarına konu oluyor ve böylelikle onun yükü hafifletilmiş oluyordu. Bir gün anne Amine radıyallahu anhuma rüyasında vücudundan büyük bir nurun çıktığını görecek ve bu nurla Basra ve Şam bölgesinin saraylarının aydınlığa kavuştuğu, kavuştuğuna şahit olacaktı. Tarihin yirmi Nisan beş yüz yetmiş bir gösterdiği bir gündü. beş yüz yetmiş birde bir güneş doğdu diyor ya bir şairin şiirinde, ilahide. Fil hadisesi üzerinden yaklaşık elli gün geçmişti. Kameri takvim Rabiül Evvel ayının on ikisini gösteriyordu. Günlerden pazartesiydi. Tan yerinin aydınlığa durduğu bu demde bütün karanlıkları aydınlığa kavuşturacak bir doğum, vuslat yaşanıyordu. Derken asırlardır dilden dile muştusu dolaşan Son sultan Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam olanca bir suhulet içinde dünyaya teşrif ediyordu. Amine'nin yetimi dünyaya gelmişti. Ama başka çocuklara hiç benzemiyordu. Dudakları kıpırdıyor ve bir şeyler söylüyordu. Biraz dikkat edince Allah sana merhamet etsin dediğini duyuluyor, dediği duyuluyordu. Odanın içi bir anda aydınlanıvermiş. Doğu ile batı bu aydınlıkla nura gark olmuş. Evin her bir köşesi adeta nur kesilmişti. Hem Abdülmuttalib'e haber gönderildi ve Kabe'de ibadetle meşgul olan dede Abdülmuttalip heyecanla eve geldi. Alemin beklediği nuru kucağına aldığında sevinçten sakalı gözyaşlarıyla yıkanıyordu. Oğulları arasında en çok sevdiği Abdullah'ın yetimi sağ selim dünyaya gelmiş, manalı bakışlarla kendisini süzüyordu. Kürek kemikleri arasında bulunan işaret herkesin dikkatini çekmişti. Peygamberlik mührü değil mi o? Öyle mi? Zira bu din bilginlerinin tarif ettikleri gibi gelecek son nebinin risalet mührüydü. Maşallah. Barakallah. Sıra adını koymaya gelince Hazreti Amine görüp duyduklarını anlattı. Abdülmuttalib'e bu adını Muhammed koydular. Sonra da Abdülmuttalip şükrünü eda etmek için torununu kucağına alıp doğruca Kabe'ye geldi. Allah'ın beytine geldi. İlk defa Kabe ikizi ile buluşuyordu. Abdülmuttalib'e Abdullah'ın yetimi biricik torununa niçin bu ismi verdiği sorulunca o şunları söylüyordu. Rüyamda sanki gümüşten bir silsile gördüm. Ortasından bir direk çıkmış. Bir tarafı semaya, diğeri yerin derinliklerine, bir diğeri doğuya, diğeri bir de batıya doğru yönelip yükseliyordu. Daha sonra sanki bu bir ağaç oluverdi. Büyük bir ağaç oluverdi. Çınar ağacı gibi. Her yaprağı nur doluydu. Doğu ve batıdaki herkes bu ağaca müteveccih olup ona tutunma yarışına girmişlerdi. Dört bir yandan gelen haberler.
Çok geçmeden dört bir yandan farklı haberler gelmeye başladı. Belli ki varlık onun gelişiyle ilgili olduğunu gösteriyor ve değişik yansımalarıyla insanların dikkatini bu kutlu doğuma çekiyordu. Önce Kabe'deki putların o gece baş aşağı yere düştüklerinin haberiyle çalkalandı Mekke. Putlar yere yıkıldı. O ilahi de söylemiyor. Kabe'de putlar devriliyor. Mecus'un ateşi sönüyor. Söyleyecek herhalde. Kimin, kimin yaptığını ve niçin böyle bir sonuçla karşılaştıklarını kimse bilmiyordu, anlayamamıştı. Zaten bir süredir gökyüzünde adeta bir meytap şenliği yaşanıyor. İnsanlar ardı ardına yıldız kaymalarına şahit oluyorlardı. Bütün bunlar gelecek son kurtarıcının, müjdecinin müjdeleri sayılıyordu. Ve bu sebeple gözünü semadan ayırmayan bilginler vardı, bilgeler vardı. Bir şeyler oluyor. Kainat hareket halinde, müjde halinde. Her taraf nurlanmış. Dünyaya bir şeyler, kainata bir şeyler oluyor. Ve bu sebeple gözünü semadan ayırmayan bilgeler vardı. O günün sabahında Mekke, Kureyş'e şunları soran bir bilgeyi duyacaktı. Ey Kureyş topluluğu, bu gece sizin aranızda bir çocuk dünyaya geldi mi? Henüz kimsenin haberi yoktu. Ve vallahi haberimiz yok, bilmiyoruz dediler. Bunun üzerine adam önce tekbir getirdi. Allahu Ekber. Ve arkasından da şunları tembihledi onlara. Bir yanlışınız var. Gidin iyice bakın. Söylediklerimi de iyice hıfzedin. Bu gece ümmetin son nebisi Ahmet, Muhammed Mustafa dünyaya geldi. İyi bakın. Zira o burada değilse Filistin'dedir. İki omuz küreği arasında, siyahla sarı arasında tüylerle örtülü risalet mührü vardır. Mekkeliler adamın sözlerinden hayrete düştüler. Şaşkınlıkla birbirlerine bakıyorlardı. Ama henüz böyle bir doğumdan haberdar değillerdi. Duymamışlardı. Her zaman olduğu gibi bu meclis de dağılmış ve herkes çoluk çocuğunun arasına gitmişti. Çok geçmeden her biri o gece Abdülmuttalib'in bir torunu olduğunu, bu adını da Muhammed koyduklarını haberini alıyorlardı. Daha da ilginci, Yahudi bilgenin anlattığı gibi bu çocuğun iki omuz küreği arasında tarif edildiği şekilde bir mühür vardı. Durumdan haberdar olan bilgenin yanına geliyordu. Onlar, hani sen bizim aramızda bir çocuğun dünyaya gelişinden bahsetmiştin ya demekten demeden adam, ben size haber verdikten sonra mı doğdu, önce mi diye sordu. Onlar dediler, önce dediler.
Adam iyice heyecanlanmıştı ve bir an önce kendisini bu çocuğun yanına götürmelerini istedi. Hazreti Amine'nin yanına gelip de küçük Muhammed'in omuz kürekleri arasındaki mührü görünce kendinden geçti, bayıldı. Kendine geldiğinde yazıklar olsun sana ne oluyor diye çıkıştıklarında teker teker şunları söyledi. Artık nübüvvet meselesi İsrail oğullarının elinden çıkmış gitmiştir. Bu böyle yazılıdır. Artık peygamberliğin, çünkü Tevrat da İncil de haber veriyor. Onların kitapları da haber veriyor. Artık peygamberliğin bereketi Araplardadır, Müslümanlardadır. Sevinin ey Kureyş, Kureyş'tedir, Mekke'dedir, Medine'dedir. Çünkü o sizinle birlikte öyle bir güce ulaşacak ki onun haberi doğu ile batı arasını dolduracak. Benzeri bir durum da Medine'de yaşanıyordu. O gün için henüz sekiz yaşlarında bir çocuk olan meşhur şair Hassan bin Sabit bu heyecanı yıllar sonra şöyle anlatıyordu. Ben o zaman yedi veya sekiz yaşlarında bir çocuktum ve işittiğim her şeyi anlıyordum. Yesrib kalelerinden birinin üzerinde Yahudi bir bilgeyi yüksek sesle şöyle bağırırken duydum. Ey Yesrib halkı, ey Yesrib halkı! Bu telaşa herkes şaşırmıştı. Belli ki çok önemli bir hadise vardı veya büyük bir tehlike vardı. Çok geçmeden ne bu telaşın, ne oldu sana diyerek etrafında toplandılar. Etrafında birikenlere şöyle diyordu. Bu gece dünyaya gelen Ahmet'in yıldızı doğdu. Ve ne mutlu ona, onun etrafında olanlara, ne mutlu ona inananlara, ne mutlu onun yaşantısında yaşayanlara diye. Amin. Ruhu için.